Hamilik yapma, çocuğun gelişimi açısından iyi değil.
Yani engelli kendi başına çocuğun aşmasını öğrenmesi gerekir. Aşamasa bile üniversitelere bakıyoruz. Kendileri 16-17 yaşında evlenmiş.
İnek minek besledim, oraya süt yoğurt götürdüm bunu. Biz emekli olduk 2003'ten. Ondan sonra maaşlar çıktı.
2003'te maşallah. Epey olmuş emekli olalı ya. Allah sağlık vere. Allah yüzünü güldüre inşallah.
Depreme dayanıklı ev yaptı, 4 katlı.
Maşallah.
Eğer o diğerlerinde Kazanır onu.
Hiç İstanbul'u gördün mü? Yok. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi o zaman bizim dönemde çok revaçta bir yer. Üniversite sınav kıla ya.
Zaten arkadaşlarımın çok kazandı.
Ha, Mehmet Ali Kıray'ı bilir misiniz? Boksör. Müslüman. Onun derdine dertlenen, onu gam eden, bu günleri unutmayan bir adam olduğun zaman güzel adam olur. Müdahale şu bu. Abi neresin? O çocuk 8 numara gözlüğü var. Geçen sene o da Türkiye birincisi. 8.
14 yaşındayım. Bu sene LGS sınavına girdim. Sınavda 464 puanla 0.88'lik dilime girdim. Bu süreçte zorlu süreçler geçirdik. Elazığ'da deprem oldu. Virüs geldi, pandemi, okullar kapalıydı. Bu süreçte bana yardımcı olan tüm öğretmenlerime teşekkür ederim. 2 senedir de zaten Okul Destek Projesi kapsamında bize yardımcı oluyorlar. Aile ve Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Onlara da teşekkür ediyorum. Elazığ'da en iyi lise olan Kaya Karakaya Fen Lisesi'ne yerleştim. Hedefim Allah'ın izniyle üniversite sınavında Cerrahpaşa tıpı kazanmak. İnşallah güzel bir doktor olarak 4 sene sonra bu röportajı yine vereceğim. Dedemlere de köy işlerinde filan yardım ediyorum. Yani inekleri suluyorum, ineklere ot veriyorum, traktör sürüyorum. Her şey yapıyorum. Yani köydeyim.
Dersime de çalıştım.
Bir oğlum var zaten. Bu yıl Karakaya Fen Lisesi'ni kazandı. Bu zor süreçte gerçekten çok zorlandı çalışırken ama başardı. Kendisine yardımcı olan Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nde müdürlerimize, müdür yardımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Öğretmenlerine, okul müdürüne, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Batın zaten genelde çalışkan bir çocuk. Evde bana da yardımcı oluyor. Kahvaltı hazırlıyor. Köye geldiğimizde traktör sürüyor. Sebze falan suluyor. İneklere falan bakıyor. Hani çalışkan, güzel, ahlaklı bir çocuk.
Gerek SET gerek Okul Destek Projesi kapsamında birlikte olduğumuz, zaman zaman maddi manevi desteklerimiz olan ailelerimizi ziyaret ediyoruz. Bugün burada gerçekten ben de duygulandıran bir gurur tablosu var. Gencimiz büyük bir gayretle, özveriyle Elazığ Karakaya Fen Lisesi'ni bu yıl kazandı. Bu gerçekten bizi gururlandırdı. Buradan da bu çocuğumuzun nezdinde bütün özellikle dezavantajlı durumda olan gençlere bir mesaj vermek istiyorum. Hayat her zaman düzgün gitmeyebilir ama düzgün gitmesi yönünde de bizim gayretlerimiz olacak. Burada en canlı örneğiyle beraberiz. Biz elimizden gelen bütün destekleri vereceğiz. Onunla birlikte olacağız. Bu lise sürecinden sonra da inşallah el birliği, gönül birliği içerisinde bu gencimizi İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne öğrenci olarak göndereceğiz. Buna emek yiyen bu kıymetli ailesini kutluyorum. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Elazığ Valiliği olarak da devamlı bu gencimizin arkasında olduğumu burada beyan ediyorum.
Bunların mesela yararlandığı Okul Destek Projesi.